Siyaset gündeminde Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesinin detayları, yansımaları konuşuluyor efendim. Ve dün Kılıçdaroğlu'nun katıldığı televizyon programında İnce ile görüşme hatırlatıldı, soruldu. Kılıçdaroğlu bir teklif götürülüp götürülmediği konusuyla ilgili soruya yanıt verdi. Ziyaret esnasında değil, öncesinde teklifler yapıldı dedi.
Orada değil ama teklif yapıldı.
Ne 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 açabilir miyiz?
Yok, onu ben ayrıntıya girmek istemem.
Açamayız.
Teklif yapıldı.
Yani on dört Mayıs sonrasına dair bir teklif mi?
Öncesi.
Öncesi. Hayır.
Öncesi, affedersin ya. Öncesi de sonrası da dahil olmak üzere yani işin özeti e, te, tabii teklif yapıldı.
Bir teklif yapıldı ama üzerinde uzlaşılamadı.
Evet yani böyle.
Türkiye sandık başına gitmeye hazırlanırken Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu yirmi dokuz Mart'ta Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı İnce'yi ziyaret etti. Kılıçdaroğlu İnce'ye teklif götürdüklerini açıkladı.
Siz o gün buluşmaya gittiğinizde tekrar yeni bir teklif yapmadınız.
O gün o gün bir teklif yoktu.
Yok.
Biz üzerimize düşeni yaptık mı diyorsunuz özetle?
E, bana göre biz yaptık.
Ama karşı taraftan
Karşılık.
Ya, yani karşı tarafı suçlamak istemem.
beklediğiniz hamleyi
Bana göre biz yaptık. Çünkü karşı taraf belki kendisini haklı görüyordur. Yani benimki herkesin iradesine benim saygı duymam gerekir.
Nezaket ziyareti çerçevesinde gerçekleşen o görüşme sırasında gündeme gelmedi teklif. Kılıçdaroğlu biz üstümüze düşeni yaptık dedi ama uzlaşı sağlanamadığını açıkladı. İnce de görüşmede gündemde yoktu dese de Kılıçdaroğlu'ndan teklif gelmediğini söyledi.
Daha çok AK Partililer tarafından desteklendiği ya da iktidar tarafından desteklendiği yolunda bazı tezviratlar var. Böyle bir durum sizce var mı?
E ben Muharrem Bey'e böyle bir haksızlık yapmak istemem.
Görüyorlar bunu.
Yani çünkü sonuçta biz e, beraber çalıştık. Bizim Cumhurbaşkanı adayımızdı. E, grup başkan vekilliğimizi yaptı. Birinci turda bu iş biter efendim.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile partimizi ziyareti sırasında deprem bölgesini, sandık güvenliğini, trolleri konuştuk. Kendisi tarafından bana ittifakla ilgili hiçbir teklif yapılmamıştır. Kendisiyle tüm iletişim kanallarımız açık olmasına rağmen bu konuda hiçbir görüşmemiz olmamıştır.
İnce'nin açıklamalarının aksine C H P iki görüşme gerçekleştirildiğini açıkladı. Bu görüşmelerin ilkinin ziyaretin ardından yani yirmi dokuz Mart'ta, bir diğerinin de otuz Mart'ta olduğu belirtildi.
Hayır, öyle bir şey demedim. Biz döne döne Köroğlu gibi savaşıyoruz.
Sayın Engin Altay e, kendisine o gün akşam bir görüşmede bulundu. Ve ertesi sabah bir görüşme daha yaptılar. İki görüşme var. Hep birlikte kazanacağımız ve ilk turdan sonra ülkeyi birlikte yöneteceğimiz bir İmkan olur mu'nun şartlarını aradık ve sorduk. Bir sonuç alamadık maalesef. Görüşmeler o aşamada bitti. O günden bugüne de resmi bir görüşme yoktu.
Eski C H P P M üyesi Fikri Sağlar da Kılıçdaroğlu'nun oluruyla İnce ile üç Nisan'da uzlaşma görüşmesi gerçekleştirdiğini duyurdu.
Yapılan görüşmede Sayın İnce, partililerine ve kendisine Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza veren yüz on üç bin destekçisine saygı nedeniyle seçime partisiyle gireceğini ve adaylıktan çekilmesinin mümkün olmayacağını bildirmiştir. Uzlaşının çıkmadığı bu durum Sayın Kılıçdaroğlu'nun bilgisine de sunulmuştur.
Fikri Sağlar bir mütabakatta varmış olsa o zaman gelip mutlaka partimize bunu söyleyip burada da yol alınabilirdi. Halen alınabilir. Adaylıklar kesinleşmiştir ama bundan sonra Sayın İnce bu seçimi birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu kazanmalı, tek adam rejimi bitmelidir dediği anda o zaman bu iş birinci turda zaten bitecektir. Demediği durumda bizim elimizdeki anket trendleri seçimi birinci turda kazanacağımızı gösteriyor.